Merhaba arkadaşlar. Kotlin Android Studio derslerine devam ediyoruz. En son class yapısını anlatıyorduk, sınıf yapılarını. Ve şöyle gelirsek tekrar kaldığımız yere soyutlama, kapsülleme, miras alma, çok biçimlilik diye kurallarımız vardı. Şimdi <clears throat> soyutlama konusuna geçecek olursak ya da çok biçimli mi anlatsak, ya ilk önce construction anlatalım. Belki en mantıklısı olur. Şöyle bir sınıf görmemiz lazım. Bakalım şefler sınıfı, personel sınıfında var mı? Var. Şimdi arkadaşlar şöyle bir sınıftan bir nesne oluştururken şöyle bir en baştan bir sınıf oluşturalım. Kotlin sınıfı. Şöyle deneme sınıfı diyorum. Main activity'ye geldim. Buraya val deneme eşittir deneme sınıfından bir nesne oluşturdum. Şimdi normalde deneme sınıfına gelip bir tane var ad diyorum. 2.6 alta string türünde eşittir. İlk başta ne olsun? İsim olsun. Yani isim, adı isim olan bir değişkenimiz var. Şöyle gelelim personel tablomuza geri. Personel tablosu deneme tablomuzda. Main activity'de eğer bunu yaparsak gelip buraya ne yapıyorduk? Deneme, şu değişken olan deneme nokta ad eşittir. Örnek veriyorum. Mehmet ismini verirsek denemenin ad değişkeni artık Mehmet oluyor. Peki buna isim vermek zorunda mıyız? Hayır, değiliz. İstiyorsak nullable ya da eşittir null şöyle bırakabiliriz. Şimdi arkadaşlar yalnız bu şu da demek. Biz buna isim vermeyebiliriz. Yani şurada isim vermediğimiz zaman normal denemenin bir adı var. Null diye yazılabilir. Biz buna isim vermek zorunda kalmalıyız. Yani şunu demeye çalışıyoruz. Bir sınıftan bir nesne oluşturulurken bu nesnemize zorunlu olarak kullanılması gereken yerler varsa buna constructor deniliyor arkadaşlar. Ben tetikleyici diyorum ama genelde yapıcı olarak da çevriliyor. Yani Türkçesi genel yapıcı. Tetikleyici dememin sebebi eğer bir tetikleyicimiz varsa bunu tetiklemeden bizim sınıfımız çalışmayacak demektir. Ben o anlamda kullanıyorum. Evet, geldim constructor fonksiyonumu yazdım. Bu sefer buraya ad diyorum string.
Dedim ki bir yapıcı fonksiyonum var. Bu da bir ad değişkeni istiyor. String olarak. Geldim main activity Kotlin'e, artık burada bir error. Bir kırmızı nokta alıyorum. Diyor ki sen tamam bunu oluşturdun ama buraya bir şey girmen lazım. Gireceğimiz şeyin ne olduğunu burada yazıyor. Ya bir tane fonksiyon oluştur ya constructor'ı ya da bir tane parametre vermemiz gerekiyor. Vermemiz gereken parametreyi de şöyle Mehmet yazarsak zaten kendisi bunun bir isminin adı olduğunu söylüyor. Deneme Kotlin neredeydi? Personelde miydi? Evet, constructor'ı tanımlamış oluyoruz arkadaşlar. Bir sınıf oluştururken ilk fonksiyonumuz constructor'dı. İkinci fonksiyonumuz da init fonksiyonu. Onu da söyleyelim. Init fonksiyonunu kullandığınız zaman şu işe yarıyor arkadaşlar. Siz buradan bir nesne oluşturduğunuz zaman init fonksiyonu içerisinde olan her şey çalışır. Eğer init fonksiyonumuz yoksa constructor çalışır. Constructor nesne değerlerimizi aldıktan sonra yapılacak işlemler de burada gibi düşünebilirsiniz. Peki şimdi init fonksiyonunu çok fazla kullanmadım ben bugüne kadar. Tetikleyicileri genelde sınıflarımızı duran yapıda oluşturuyorum ben. Aktif olan yapıyı genelde ön tarafta main activity tarafında hallettiğim için init yapısı çok kullandığım bir yapı değil. Ama örneklerimizde kullanırken kullanacağız tabii ki. Birkaç örnek düşünürüz bununla ilgili. Şimdi sadece yapıların ne olduğunu anlatalım. Init'i tek bir şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Constructor ise bir farklı şekilde daha kullanabiliyoruz arkadaşlar. Birinci kullanım bu. İkinci kullanımı ise buraya gelip soyad string derseniz arkadaşlar şu anda iki tane constructor tanımlamış oluyoruz. Lakin diyor ki ya bunu iptal et, bunu kullan, ya bunu kullan, diğerini iptal et. Artık hangisi sizin için faydalıysa onu kullanırız arkadaşlar. Şimdi constructor'ı söyledik, init yapısını söyledik. Bir yapımız daha var. Burada sınıfımızın içindeki değişkenlerin türleri arkadaşlar. Şimdi birincisi, biz çok fazla konuşmadık ama değişkenler üzerinde anlatayım ben şu anda. Var isim eşittir şöyle bir değişken oluşturduğunuz zaman aslında şurada gizli kullanılmayan bir kelime var arkadaşlar Kotlin'de. Bunu Java'dan hatırlarsanız public komutu. Bu erişim, ilk erişim belirleyicimiz bu. Daha önce gördüğünüz bir erişim belirleyicimiz daha vardı. O da open'da. Sınıfımızın erişimini belirliyordu. Değişkenimizin erişimini public'te belirledik. Başka ne var arkadaşlar? Private var. Bu anda var id diyelim. Eşittir 25 olsun. Başka ne vardı?
Interface internal. Evet, internal vardı. Internal gene var diyorum. ID no yapayım bunda. Eşittir 10 olsun. Bir tane daha vardı diye hatırlıyorum. Şöyle bir notlarıma da göz gezdireyim. Kotlin erişim belirleyicilerden neler var? Evet, gördüm. Protector. Şöyle protected var arkadaşlar. Şöyle var eşittir. Gene buna da 30 sayısını verelim. Tabi değişkenimizin ismini söylememiz lazım. Buna da t değişkeni diyelim. Sallayalım ismini. Şimdi arkadaşlar bunlar arasında ufak tefek farklılıklar var tabii ki. Şimdi public her yerden erişilebilir demek. Internal değişkeni ise iki sınıf arasında kullanılabilir olduğunu söylüyoruz. Eğer biz bir yerden bir kalıtım alırsak bu kalıtım aldığımız yerde de internal'ı kullanabiliriz demek. Protected adından da anlaşılacağı gibi sadece alt sınıflar, eğer burada bir yerde kullanacaksak kullanabiliriz. Dışarıdan erişimi korunaklı demek. Onda aslında buraya da örneğini yapabiliriz. Fun diyeyim, örnek veriyorum. Fun merhaba, aç kapa parantez süslü parantez dersek buraya t dersek t değişkenini kullanabiliriz. Ama buradaki yaş kalıtım alalım. Şöyle deneme Kotlin'den. Tabii onun bir constructor vardı. Merhaba yazsın constructor olarak da değişkenimizi gönderelim. Geleyim buraya. T diyecek olsak gelir mi? Gelmedi. Başka bir değişkenimiz var mı ulaşabileceğimiz? ID diyelim. ID gelecek mi? Gelmedi. İsim var. İsim gelir diye düşünüyorum. Şöyle yapalım bakalım neleri kullanabiliyoruz. Şöyle print aç kapa Sınıf içine vermedi. Bakın, main activity'de oluştursak verecek mi? Artık buradan ulaşabildik. Deneme nokta ID no var. Ulaşamayacağımız ne vardı? T vardı herhalde. Şöyle deneme nokta T dersek T'ye ulaşamıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu kısım, yani erişim belirleme kısmı birazcık sizin programdaki değişkenlerinizin erişilip erişemeyeceğini tamamen siz belirlemeniz lazım. Yani bunun bir sınıfı, işte burada public kullandık, işte her yerde rahat kullanmak istiyorsanız public kullanıp geçebilirsiniz. Ama sınıflarınızın arasında bir karışıklık olmasını istemiyorsanız tabii ki private, internal ya da protected'da tercih edebilirsiniz. Farklı yaklaşımları kullanabilirsiniz. Yalnız sınırları söylemek açısından constructor ve init fonksiyonları sadece sınıfımızın yapı taşlarını ve ilk sınıfımız çağrıldığında çalıştığını söylemek gerek arkadaşlar. Şimdi main activity Kotlin'imize geri dönelim. Şöyle işlem sınıfına bir bakalım arkadaşlar. Bunu ben daha önce oluşturdum. İşlem sınıfımıza tabi her zaman olduğu gibi open. Çünkü başka bir yerden demek ki class, yani başka bir yerden bir class'ımız kalıtım alacak. Sayı 1 değişkenimiz var. Sayı 2 değişkenimiz var. Burada bir fonksiyon tanımlamışız arkadaşlar. Fonksiyonlarımızın da bir tetikleyicisi var aslında. Biz bu constructor konusunu daha öncesinde fonksiyonlarda gördük. Aslına bakarsanız fonksiyonların çağrılması için gerekli olan argümanlar constructor'la aşağı yukarı aynı mantıkla çalışıyor. Toplama işlemi sayı 1, int sayı 2 lazımmış arkadaşlar elimize. Sonra bu sayıları toplayıp sonucu geri döndürüyor. Ama toplama işlemi diye bir fonksiyonumuz var. Burada da bir tane toplama işlemi diye fonksiyonumuz var arkadaşlar. Bakın, iki tane fonksiyonumuz var. İkisinin de ismi aynı. Ve aynı isimli fonksiyonlar hani bulunamıyordu. Evet, isimlerimiz aynı ama yapıları farklı. Bu ikisi aslında aynı fonksiyon değil. Aslında buna toplama işlemi 1, buna toplama işlemi 2 gibi de düşünebilirsiniz. Ama isim olarak farklı bir şey kullanmanıza gerek yok. Diyor ki siz bunun zaten altyapıları farklı olduğu için diyor ki şu fonksiyonu metot diye düşünebilirsiniz. Bu metodumuzla bu metodumuz farklı metotlar, isimleri aynı olsa bile. Peki işlem sınıfından bir nesne oluşturduğumuz zaman farklılıkları neymiş görelim. Val diyorum. İşlem deneme eşittir.
Şöyle işlem sınıfından nesnemi oluşturdum arkadaşlar. Şöyle işlem deneme değişkenime geldim. Burada noktaya basınca bir sürü şey çıkıyor arkadaşlar. Yapabileceklerim çıkıyor. Toplama işlemi. Direkt burada aç kapa parantezle boş gönderip ne yapmış oluyoruz? İşlem sınıfına gelip buradaki şunu kullanıyoruz. Şimdi burada sayı 1 diye bir değişkenimiz var. Bunu aşağı toplamaya çalışmışız. Şöyle main activity'ye girelim bir daha. Gene geliyorum. İşlem deneme nokta gene toplama işlemi diyorum. Diğer toplama işleminde görüldüğü üzere sayı 1 ve sayı 2 adında iki tane benden sayı istiyor. 2,2 sayısını gönderdiğim zaman oraya gidip işlemi yapıp geri döndürecek. Arkadaşlar buna polimorfizm deniyor. Bir fonksiyonun, bir sınıfın birden çok ya da bir metodun birden çok farklı olayda aynı isimle kullanılabilmesine polimorfizm, çoklu biçimlilik. Yani bu birinci biçimi metodumuzun, bu da ikinci biçimi metodumuzun diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi işlem öncelikle bir değişkenimiz var. Bu da pardon sınıfımız var. Bu da işlem sınıfından kalıtım almış. Ve daha sonra burada ben toplama işlemi diye bir işlem daha yapmışım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. Eğer ben burada gene hiçbir yani şunu şöyle override'ı bir silelim. Şu kelimeyi niye ihtiyacımız olduğunu anlayalım. Şimdi arkadaşlar burada gördüğümüz polimorfizm sabit polimorfizm, bir sınıfın içerisinde olan polimorfizm. Yalnız biz bu polimorfizmi alıp başka bir sınavda, başka bir tane sınıfta kullanacaksak kullanamıyoruz. Yani ya buraya gelip 3 tane farklı yazmamız lazım. Mesela S1 2.66 int virgül S2 2.66 int, bu diğeriyle aynı. S3 2.66 şöyle dersek bu diğer sınıftan farklı olacağı için kullanabilir. Sadece bu tanımı değil şu anda. S2 S ikisi aynıymış, pardon. Şunu S1 yapalım. Şu anda bu buradaki işlem sınıfındaki herhangi bir fonksiyonla metotla biçimli olmadığı için burada rahat rahat kullanabiliriz. Lakin ben şunu isteyebilirim. Diyebilirim ki benim burada bir fonksiyonum var. Tamam, ben bu fonksiyonu diğer sınıfta da kullanacağım. Alt sınıfımda, işlem öncelik sınıfında da. Lakin gene tek sayıyla toplamak istiyorum.
O zaman diyor ki tamam, senin iki tane fonksiyonun var. Eğer sınıfın işlem öncelikten üretilmişse nesnen, bunu kullanabilmen için bunu buradaki işlem toplama işlemi olan fonksiyonuna override üstüne bindirmen lazım. Bu daha üstün olması lazım. Yoksa iki tane aynı isimde şey var. Ben hangisini toplayacağımı bilemem diyoruz ve buraya override yazıp bu fonksiyonun işlem öncelik sınıfından tanımlandıysa nesnemiz bu üstüne bindirilecek. Yani en üstün bu olacak. Eğer işlem sınıfından ürettiysek nesnemizi zaten bunu kullanacak. Bu değişebilen polimorfizm diye geçiyor. Sınıflar arası polimorfizm. Diğeri de sınıf içinde olduğu için sabit. Sabit statik de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Belki program dillerine göre farklı anlamları vardır. Ama bu da bir polimorfizmdir. Çok biçimliliktir arkadaşlar. Çünkü bizim şöyle işlem öncelik sınıfımızdaki şu değişkenimiz, işlem sınıfımızdaki şu değişkenler birebir aynı. Tek farkı nedir? Eğer işlem öncelik sınıfından türetirseniz bunu diğerini override etmeniz gerekmektedir. Şu anda geldik, polimorfizmi de anlattık. Soyutlamayı anlattık. Kapsüllemeyi birazcık anlattık. Bunlar da arkadaşlar şu sınıf içerisinde yaptığımız sınıfımızın aslında şu open dediğimiz zaman bunu kapsülünde açmış oluyoruz sınıfımızın ya da private dersek şuna kapsüllemiş oluyoruz. Dışarıdan erişimini engelliyoruz arkadaşlar. Hata veriyor. Niye? Çünkü buradan artık erişemeyiz biz bu işlemlerin hiçbirine. O yüzden bunu public private'ını kaldırsak şöyle hata kalkacaktır. Bu sınıfın kapsüllemesi bir de şeylerin kapsüllemesi aslında aynı şey. Yani fonksiyon ve metotlarımızın kapsüllenmesi de nesne yönelimli programda da kullanılan terimler arkadaşlar. Bu söylediklerimizin hepsi, yani şu Object Oriented nesne yönelimli programda söylediklerimiz şu kelimelerin hepsi aslında sizin programınızın sizin yönetmenizle alakalı olan bir şey. Programınızı nasıl yönetmek istiyorsanız, nasıl kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Tüm özellikleri aktif hale getirebilirsiniz. İşte miras alarak alt sınıf, üst sınıf, rastgele, yani rastgele denmez de iki sınıf arasındaki özellikleri, fonksiyonları, metotları kullana kullana geliştirebilirsiniz. Ama bunu yaparken sınırlandırmak istiyorsanız bir sınıfı soyutlandırabilirsiniz veya bir kapsülleme işini alabilirsiniz, encapsulation yapabilirsiniz. Miras alma zaten neredeyse açıklık. Polimorfizmde birden çok fonksiyonumuz ya da metodumuz varsa iki tarafta da kullanabilmesine ya da iki tane farklı parametre ekliyorsak o parametrelere göre de biçimli hale gelmesine deniyor arkadaşlar. Burada tekrar örnek verecek olsak burada niye kullanamıyoruz şu anda? Çünkü sınıfımız open değil. Open yapmamız lazım. Açılabilir hale gelmesi lazım sınıfımızın arkadaşlar. Şöyle toplayacak olursak şöyle 18 dakikamız dolmuş. Çok biçimlilik bir fonksiyon ya da bir sınıfımızın içerisinde olan birden fazla class'ımızın ya da metodumuzun birden aynı isimde olan birden fazla metotlarımızın farklı farklı şekilde kullanabilmesidir. Bunu da yapabildiğimiz yer buna constructor eklememiz gerekiyor. Aynı isimde iki tane fonksiyon ya da metod olamayacaktı. Ama ikisinin özellikleri farklı olduğu için şöyle properties de denilebilir buraya. Özellikleri farklı olduğu için farklı gereksinimler duydukları için isimleri aynı olsa dahi kullanabilir. Eğer aynı isimde bir alt sınıftan kalıtım alınan sınıfta varsa, neredeydi o? Deneme sınıfındaydı galiba. Yok, işlem öncelik sınıfında. Override etmemiz gerekiyor. Bu da bir polimorfizm çeşidi. Bu dinamik polimorfizm. Bu da sabit statik polimorfizm diye geçiyor arkadaşlar tanımlamalarda. Aşağı yukarı hepsi bu kadar denilebilir sınıflar hakkında anlatılacak bilgi. Şimdi bundan sonra bir veri tabanı uygulamasına geçmeye çalışacağız. Bir iki şey öğrenip. Veri tabanı uygulamasında sınıfların kullanımı daha net çıkacak ortaya. Çünkü veri tabanında farklı yapıları kullanmak zorunda kalacağız. Kalıtımları kullanmak zorunda kalacağız. Belki daha net anlaşılmış olacak. Bu iki dersimiz, yani bir önceki dersimizde bu dersimiz sadece sınıfların niye kullanılır, neden kullanılır, işte niçin sınıf yapısı kullanıyoruz, sınıf yapısındaki bu afilli isimler ne demektir, nasıl kullanılır tarzında küçük küçük örnekler yaptık. Aslında bu soyutlamayla ya da sınıf yapısıyla beraber bizim hesap makinesini uğraşabilirsiniz. Hem güzel bir ödev ders olur. İşte buraya butonlarımızı koyup işlem diye bir sınıf oluşturursunuz. Oluşturduğunuz işlem sınıfına buradan değerleri atarsınız ve geri alırsınız. Almanız, eğer içeride bir tane fonksiyon yaparsanız return sonuçta da geri döndürebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bugünlük bu ders hakkında söyleyeceklerimiz bu kadar. Birkaç özel sınıf türü daha var. Kotlin'e özel. O sınıf türleri hakkında da belki biraz örneklerle ya da sadece konuyu anlatıp direkt kullanım yerlerine geçebiliriz. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Tekrar söylüyorum. Eğer anlamadığınız bir yer ya da takıldığınız bir yer varsa, yazdığınız kodlarda bir hata varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.